Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal, tarih ve sanatsal yönleriyle, sanatsal kısmını özellikle altını çiziyorum, konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konum var. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. İnsanlar demokratik haklarını kullanarak eylemler yapıyorlar. Türkiye şu an tarihsel süreç içerisinde olağanüstü bir dönemden geçiyor. Tam da bu noktada sürekli bir şeyin altını çizen çok değerli bir hocam vardı. Hocam der ki Türkiye'nin eğitiminin kurtuluşu sanat eğitiminden geçer. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Adıgüzel. Sayın Adıgüzel, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Teşekkür ederim Şahin Hocam.
Hocam bugün ülke belki bizim kadar iyi olmasa da belki de biz bilim insanlarının ya da ülkenin aydınlarının umut vermesi gerektiği bir dönemden geçiyoruz ve tam da sizin yine önemli bir başlığınız var. Eğitimde yaratıcı drama tam bir meydan okumadır. Bura üzerinden Türkiye gündemini ve eğitimi konuşmak istiyorum. Hocam sizin çok sıklıkla kullandığınız bir kavram var. Onun üzerinden gideceğim. Eğitim ile yaratıcılık arasında nasıl bir ilişki var?
Doğrudan bir ilişki var. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Doğrudan. Neden? Çünkü her ülke kendi geleceğini garantiye almak ister. Yani kendi kuşağını yetiştirmek ister. Aynı zamanda her ülke kendi bekasını da değil mi, garantiye almak ister. Peki bunu nasıl alacak? Yaratıcı bireyler yetiştirerek. Neden yaratıcı bireyler yetiştirmesi gerekiyor? Çünkü çağın bütün koşullarına uygun yeni buluş yapan, yeni ürünler ortaya koyan ya da yeni düşünceler üreten bireylere ihtiyaç var. İşte bunu yapmazsanız siz ülke olarak geride kalırsınız ve baş edemezsiniz. Daha baştan bu açıdan yaratıcı bireylere ihtiyaç var. İşte bu yüzden de eğitim sisteminde yaratıcılık çok çok önemli ve yaratıcılık yetisinin farkına varan ya da yaratıcı özelliklere uygun eğitim ortamlarını sunan bir eğitim sistemi anlayışına ihtiyaç var. Bu yüzden de doğrudan bir ilişki var. Yani yaratıcılık konusunda yeni ürünleri ya da düşünceyi ortaya koymayan bir eğitim sisteminin kime ne yararı olabilir?
Yani sadece bilgi depolamasının olduğu bir sistem hiçbir kimseye yararı olmaz. Bu açıdan da bütün sistem yaratıcılık odağında oluyor zaten. Olmak zorunda demiyorum. Oluyor yani, herkes de bu açıdan çalışmalar yürütüyor.
Peki Ömer Hocam, ben sahada sürekli olan bir eğitimci olarak da öğretmenlerle konuştuğumda ya da işte yazan çizen insanlarla sanki böyle bizler kendi aramızda da ben programlarımda da yazı yazarken böyle yaratma kavramı kullanıldığında, yaratıcılık kavramı kullanılırken ya da eğitimde böyle sanki sakıncalı piyade gibi sakıncalı bir kavram mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya işte hem evet hem hayır diyeceğim. Çünkü aslında şöyle bir durum var. Bir sözcük Türkiye'de bu kadar hem çok konuşulan hem de yer yer böyle sakınılarak kullanılan bir kavram. Bunun da kaynağı şu aslında. Yaratıcılık, tabii ki ilahi yaratıcılık da biraz karıştırılıyor. İlahi yaratıcılık olunca da bu sözcüğü özellikle milli eğitim sistemi içerisinde kullanılmamaya çalışılıyor. Oysa Arap dilinden bir meslektaşımız çok güzel bir tez yazmıştı. Arap dilinin eğitiminde yaratıcılığın kullanılması diye ona dikkat etmiştim. Söz gelimi Arapçada onun üzerinde yaratıcılığa karşılık gelen sözcük var.
Hı hı hı.
Bu değişik Almanca'da da var. Mesela Schöpferische daha çok İncil'de geçen ilahi yaratıcılığı anlatır. Ama kreatif dediğimiz şey Latince kökenli olan var olanlar arasında yepyeni bir ilişki kurarak ortaya düşünce, yeni düşünce ya da ürün koyma sürecidir. Dolayısıyla bu insani bir durumdur ve insani bir eskilerin deyişiyle melekedir, yetidir. Herkes yaratıcı olarak doğar zaten. Herkes bu melekeyle doğar. Ancak yakın çevre, aile, eğitim sistemleri, ortam yaratıcılık yetisini ya köreltir ya da olanak bulunursa bu çok şaha kalkar. İşte muhteşem sanatçılar, bilim adamları, futbolda diyelim ki Messi'ler, Picasso'lar, şeyde sanatta, resimde, müzikte Beethoven'lar çıkar.
Peki Ömer Hocam, işte bu müzikteki Beethoven'ların ya da futboldaki bu yeteneklerin ya da başka alanlardaki bu sizin sözünü ettiğiniz yaratıcılığı geliştirmek için ne yapmak gerekiyor ya da nasıl yöntemlere başvurmak gerekiyor? Bir eğitim programındayız şu an.
Şimdi genellikle yaratıcılık üç temel alanda olur. Yani bütün araştırmalar bunu söylüyor. Bunlardan birincisi tabii ki bilim, ikincisi teknik, üçüncüsü de sanat.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilimsel hiçbir buluş olmasa, yani onların ürünleri yaratıcılık ürünü olmasa biz bugün şu anda yaşadığımız konforu bulamayız, değil mi? Konforu yaşayamayız yani. Çevremizdeki her şey bilimdeki bir buluşun ürünü. En son yakın olan şey Covid-19 aşısı mesela. Bütün dünya bilgi alışverişinde bulunarak çok kısa bir sürede aşı buldular ve pek çok insanın ölümünü, sağlıklı hayatta kalmasını sağladılar.
Evet.
Teknikteki yaratıcılık ise şu anda kullandığımız işte bakın masa, sandalye, aklınıza gelebilecek her türlü insanın faydasına dönük olarak yapılan nesnelerde teknikteki yaratıcılıktır. Sanattaki yaratıcılık ise diğer ikisinden farklı olarak her ne kadar üçü de aynı aşamaya geçse bile tabii ki oradaki şey bir imgelerle ifade etme, sembollerle ifade etme söz konusudur ve sanattaki yaratıcılık daha çok hani biriciklik, teklik, zamana karşı yenilmemezlik, parayla herhangi bir değerde ölçülmemezlik, savunduğu bir dünya görüşü ve bunun değişmemesi. Söz gelimi Ayasofya'nın değil mi, yüzyıllar boyunca mimari olarak değeri, içerik olarak da farklı ama hiçbir şekilde hiçbir zaman değişmiyor kalitesi ya da bir klasik roman, bir klasik müzik ve benzeri gibi. Şimdi dolayısıyla buna dördüncü olarak eğitimi de ekleyebiliriz. Yani yaratıcılığın en önemli alanlarından biri de eğitim. Çünkü hem öğretmen de yaratıcı olmak zorunda, yeni yöntem ve teknikleri bulacak, hem de öğrencisine de yeni şeyleri keşfetmek üzere yeni yollar bulacak. Yani iyi bir öğretmen aslında nasıl bir öğretmendir? Şahin Hocam, sen de öğretmen olduğun için çok rahatlıkla bu sürecin daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani bence iyi öğretmen sürekli çocukları ana yoldan götüren öğretmen değil, arada çıkmaz sokaklara, bilinmez sokaklara götürüp çocukların ana yolu bulma sürecini, serüvenini, merakını yaşatıp eğer çocuklar bulamazsa yine onlara yönlendirip rehberlik yapıp tekrar onların ana yola çıkmasını sağlayan öğretmendir. Dolayısıyla yaratma dediğimiz düşünceyi, düşünceyle ve ürünle sürekli yapmalı. Peki nasıl yapılacak? Ben başta tabii şunu söylerim. Yaratma sürecinin en fazla olduğu alanlar sanat ve sanat eğitimi alanları. Bunlardan birisi eğitimde drama veya yaratıcı drama, ama onun dışında sanatın tüm türleri, sanat yoluyla eğitim. Yani bunu söylerken de hemen herkes sanatçı olsun, doğrudan sanat eğitimi alsın demiyoruz. Ama matematiğinde, fiziğinde, Türkçenin de, yabancı dilinde, ahlak eğitiminin de, spor eğitiminin de hepsinin bir ucunda sanat, yöntem ve yaklaşımlar mutlaka olmalı. Çünkü hepsi aynı zamanda bir estetik bütünlüğü sağlıyor. Yani sözde Maarif modeli diye açıklanan model bütünleştirilmiş eğitim olarak bunu söylüyor ama icraat açısından ya da uygulama açısından bunu çok yakın bir zamanda görebileceğimizi sanmıyorum.
Ömer Hocam, Maarif modelini soracağım ama başka bir şey merak ediyorum. Başka bir kesişim kümesini. Siz sanat eğitimine çok önem veriyorsunuz ve Eğitim Bilimleri Fakültesindesiniz ve yaratıcılık kavramından bahsettik. Sanat eğitimi ile eğitim bilimleri arasındaki ilişkinin yaratıcılık boyutundaki ilişkisi nedir?
Şimdi bir başlangıçta söylemiştim aslında. Yani eğitim bilimlerinin temel odağı nedir? Eğitimin en temel odağı nedir? Olumlu yönde olumlu ve kalıcı davranışlar geliştirmektir. Değil mi?
Hı hı.
Bu peki kalıcı olan davranışların özelliği ne olmak zorunda? Elbette ki sorun çözen, eleştirel düşünebilen, problem çözebilen, başkalarıyla iletişim becerisi yüksek olan, empati düzeyi hem sosyal empatisi hem de başkalarıyla bireysel empatisi çok yüksek olan, sosyal farkındalığı yüksek olan, aynı zamanda da farkında olup da sorumlu olan bireyler Bu eğitimin en temel sorunlarıdır.
Hı hı.
Peki sanat eğitiminin ve dolayısıyla da yaratıcı drama eğitiminin buradan farkı ne? Yani Almanca eğitimde, her ne kadar bir yabancı dil eğitimini kendini ifade etmek amacıyla olsa odağında bu amaçlar yine var. Yani bütün disiplinlerin odağında bu söylediğimiz amaçların hepsi var. Yani iyi vatandaş olma, iyi problem düşünebilme, problem çözebilme, birlikte sorun çözebilme, takım ruhu gibi. Ama sanat eğitiminin özelliği ne ve dramanın? Bunu biz tabii ki oynayarak, yaparak, yaşayarak, doğaçlayarak, bizzat üreterek, yoğurarak, bestelerle, desenlerle, renklerle, imgelerle, sembollerle yapmak.
Hı hı.
Aradaki en büyük fark bu. Birincisi bu. İkincisi, tabii burada eğitim bilimleri açısından bakıldığında sanat tamamen bir araç olarak görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz bir görsel sanatlar eğitiminde müzik dersiyle sadece yetiniyoruz. Düşünün yani milli eğitimde ilkokulda, ortaokulda 45 dakikalık bir dersle sanat eğitimi verildiğini sanıyoruz.
Evet.
Bu imkansız. Bir de bunu seçimlik dersi olarak konulduğunu varsayın. Yani çocuklar bir hafta içerisinde toplam haftada bir saat ya resim ya müzik ya da her ikisini birlikte koyalım. Toplamda 2 ders saatiyle sanat eğitimi almış oluyorlar. Ama programların özüne bakıyorsunuz. Sosyal bilimler bir sürü amaçları sayarken aynı zamanda çocukların estetik ihtiyaçlarını da giderilecek şeyler, disiplinler gerekir deniyor. Peki hangi dersle, hangi etkinliklerle? Bir seçimlik dersi olarak da eğer hoca varsa halk dansları ya da modern dans dersi alabiliyorsa alabiliyorlar. Onun dışında sanat odaklı ders hemen hemen hiç yok. İşte bu yüzden diyoruz ki disiplinler arası, edebiyatın kendisi de bir sanat ama Türkçenin edebiyatta, beden eğitiminde, matematikte, fizikte, aklınıza gelebilecek bütün derslerde sanatın kendi yaklaşımları, müzik olarak, resim olarak, heykel, fotoğraf, aklınıza gelebilecek her türlü sanat türünün somut örnekleri herhangi bir dersin içeriğini vermede de çok rahatlıkla bir araç olarak kullanılabilir.
Hı hı.
Çünkü burada amaç gerçekten davranış geliştirmek ama nasıl bir davranış Şahin Hocam? Estetik davranışları geliştirmek.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ne diyoruz? Eğitim meselesi diyoruz. Stadyumlarda kavga oluyor, eğitim şart diyoruz. Trafikte sorun oluyor, eğitim. Demek ki eğitimli insanlar, bakın yetmiyor. Üniversite mezunu insanlar da trafik ihlali yapıyor, yolsuzluk yapıyor, şunu yapıyor. Burada eksik olan bir şey var. Estetik eğitim yapılmadığı için işte. Estetik davranış güzelden yana olan davranıştır.
Hı hı. Hı hı.
Neden yana olan davranıştır. Nerede, neyi, ne zaman, hangi kalitede ve nitelikte yapılacağını ve gösterilebileceğini uygulama açısından ispatlayan davranıştır. Biz bu yüzden ona estetik davranış diyoruz. Yani şehre güzel bakan, şehrini güzelleştiren, evini güzelleştiren, kendi yaşamına bakıp da farklılık adına, güzel adına bir şeyleri sorgulayan, arayan kişi diyoruz.
Peki.
En büyük aradaki fark bu.
Hocam güzeli arayan dediniz ya, aslında yaratıcı dramayı konuştum ama tam programın ortasında hazır bizi şu an milyonlarca kişi Halk TV ekranlarında izlerken bir eğitim bilimcisi bir şey soracağım. Bu güzeli arama yolculuğunda şu an ülkemizde demokratik protestolar, eylemler yapılıyor. Siz buraya estetik açıdan nasıl bakıyorsunuz? Aslında biraz da manşete çekecek bir şeyler sormaya çalışıyorum bir yanıyla da.
Birincisi, yani umarım söyleyeceğim tümcem doğru anlaşılır. Bir kere gösterilerin büyük bir kısmını çok estetik buluyorum. Çok doğru buluyorum. Bunu aslında bunu da dünya medyası, basını da bunu onaylıyor.
Hı hı.
Yani bakın The Guardian'da bir manşet oluyorsunuz. Gençlerin yaptığı semazen kapak olabiliyor, etkisi olabiliyor. Çünkü tasavvuf düşüncesinin bir estetik araç olarak bir protesto biçimine dönüştüğünü görüyoruz. İkincisi, bir Pikachu artık dünyada, yani benim oğlumun işte oynadığımız bu kartlarla baktığımızda çocuk oyuncağı kavramının dünya açısından bakıldığında çok sembolik bir protesto biçimine dönüştüğünü görüyoruz. Onun dışında dansın, müziğin, sanatın, edebiyat türünün hemen hepsinde bir estetik ifade biçimi aracı olarak kullanılıyor. Gezi'de hatırlarsanız bir adam geldi, durdu ve saatlerce baktı. Hiçbir şey yapmadı. Buna ne yasa ne emniyet, nasıl bir şey yapacağına dair karar veremedi. Suç muydu? Hayır. Yasak mıydı? Hayır. Ama geldi sadece durdu. Bakın bu bir estetik protesto biçimi. Veya işte saat 9'da ışıkları söndürmek, işte elektrikleri, yani tava tencere yapmak, ses çıkartmak, ne bileyim sadece zillerle, düdüklerle belli saatlerde çıkmak, bunların her biri protestonun bir biçimidir ve bunlar kesinlikle farklı ifade biçimidir. Ben bunları son derece estetik buluyorum ve gençlerin de bu mesela şiirler okumaları, dans etmeleri, protesto biçimini yaparken bunu aynı zamanda süreç açısından, yani protesto bir haktır ve onu da bir eğlenceli süreç içinde yapmaları gerçekten önemli bir ders veriyor özellikle biz yetişkinlere. Ve her şeyden önemlisi yine Z kuşağı dediğimiz çoğunlukla yetişkin davranışlar açısından karşılaştıkta ciddiye almadığımız o kuşak bize pekala estetik ders veriyor. Hem eğitim dersi veriyor hem estetik dersi veriyor. Yani diyor ki benim haklarım bir şekilde engelleniyor. Ben bunu itiraz edeceğim. İtiraz ederken de doğrudan şiddete başvurmadan estetik yollarla, sanatın pek çok aracını kullanarak bunu protesto edeceğim. Ve bunda da amacına ulaşıyor. Sadece burada yapılacak şey mevcut iktidarın bu sese kulak vermesi gerekiyor. Yani durup dururken hiçbir genç, hiçbir insan günlerce, saatlerce bu sıkıntıya katılmaz. Yani herkesin bir ihtiyacı var ve herkesin yaşadığı bir sorun var.
Hı hı.
Bu sorunu dile getirmek durumundalar ve buna da kulaklarının kapatılmaması gerekiyor gerçekten.
Hocam işte bu kulakların kapatılmaması için de aslında 5 dakikamız kaldı. Maarif programında soracaktım vesaire ama önemli bir kavram. Yaratıcı drama. Yaratıcı dramayı tanımlamanızı isteyeceğim ama son 5 dakikayı yaratıcı dramayla tamamlamak istiyorum. Sizin söyleyeceklerinizle bitireyim isterseniz. 5 dakikamız var. Biraz onu konuşalım istiyorum.
Yaratıcı drama, hani yaratıcılıktan korkuluyorsa eğitimde drama da deriz. Hiç sorun değil. Drama da deriz.
Hı hı hı.
Yeter ki drama olsun. Sistemin içinde drama olsun.
Evet.
Drama demek oyun demek. Doğaçlama demek spontanlık demek. Aslında çok uzak bir kavram değil. Cumhuriyet tarihinden beri sistemin içerisinde temaşa diye, temsil olarak pek çok aslında dramatizasyon olarak yer alan bir yöntem ve alandan bahsediyoruz. Ancak 80'lerden sonra İngiltere'de başlayan ve dünya açısından gelişimi, bizde de gelişim gösteren bu alan aslında ülkede çok çok gelişti. Ve temel amacı tabii ki yaratıcılığı geliştirmek ve demokratik tutum ve davranışı geliştirmek. Nasıl? Oyunlarla, doğaçlamalarla. Yani biz bir konuyu öğretirken yaşantılara dayalı olarak doğaçlamalar yaparak sınıf ortamlarına getiriyoruz. Yaşamın bir tür provasını yapıyoruz. Yaşamın provasını yaptıktan sonra tekrar hadi hayata güle güle diyoruz. İşte o zaman drama meydan okuma oluyor. Neden? Çünkü çocuk daha önce bunu prova etmiş oldu. Köy enstitülerindeki tecrübe bize bunu gösteriyor. Hatta şunu diyelim, yani hani hatırlarsanız bu sizinle olan söyleşimde bana bunu söylüyorsunuz, vurguluyorsunuz. Teşekkür ederim.
Neyi hocam?
Bu sanat eğitimi, eğitim sisteminde reformunda sanat eğitimi yoksa başarılı olamaz cümlemi.
Hı.
Yani bu benden önce buna Baltacıoğlu'nun bütün yeniliklerine bakın. Sanatın olmadığı bir şey var mı araç? Köy enstitülerine bakın. Sanatın temel taşıyıcı olmadığı bir şey var mı? Köy enstitülerinin başarısında sanat var. Sanat eğitimi var. Halk evlerine bakalım. Halk eğitim merkezlerinin odaklarına bakalım. Hepsinde kültür ve sanat var bakın. Yani sanat kişilerin sadece boş zamanlarını değerlendirebileceği aktivite değil. Tamamen estetik davranışlarını geliştirebileceği bir alan. Yaratıcı drama da aslında bunlardan biri. Hem dışa vurum açısından, yani normal davranışlarımızı dışa vurum açısından çok etkili. Hem de saydığımız eğitimin bütün amaçlarını gerçekten bu yöntemle, bu derste gerçekleştirebilecek bir alan.
Hocam son 2 dakikada şöyle bir soru sorayım o zaman ben size. Ya iş eğitime geleceği için. YÖK ve MEB sizce sanat eğitimine ya da yaratıcı dramaya yeterli önemi veriyor mu? Ya da ne önerirsiniz bu anlamda?
Kağıt üstünde sorduğumuz zaman biz önem vermiyoruz asla demiyor hiç kimse. Ne politikacılar diyor, ne bakan diyor ama uygulamaya geldiğimiz zaman sanat ve sanat eğitiminin hiçbir söz hakkı olmadığı gibi genel programlar içerisinde baktığımızda da anahtar kelime doçentlik alanlarında kaldırılıyor. Sanat eğitimi alanında sadece resim ve müzikle sınırlandırılan bir alan var. Oysa sanat eğitimi sadece müzik ve resim midir? Dans nerede? Modern dans nerede? Fotoğrafçılık, heykelcilik nerede? Ya da sanat yolu eğitim dediğimiz kültür pedagojisi, kültürel etkinlikler nerede? Halk dansları ya da aklınıza gelecek her türlü geleneksel sanat da dahil bunun içine. Yani hat sanatından minyatüre kadar, Hacivat Karagöz'e kadar olan bütün şeyler de dahil olmak üzere programlara bakalım bunların hangisi var? Sadece görsel sanatlarla bu işin verildiği sanılıyor. Yeni Maarif programı da bir, yani hemen bağlayayım.
Lütfen.
Baktığınız zaman hani reddetmiyor, estetik eğitim alanını da dolduracağız diyor. Ama program sayısına bakıyorsunuz, ders sayısına bakıyorsunuz. Gene temel bilim ağırlıklı. Sanat odaklı dersleri seçimlik olarak koyuyor. Konulmasına rağmen de daha çok dini içerikli derslerin seçilmesi konusunda bir özendirme yapıldığı için bu dersler yine seçilmiyor bakıldığı zaman. Ama dramanın mesela ben Milli Eğitim Bakanlığı hani buradan odur meydan diyorum gerçekten ama bunu bilim adamı olarak söylüyorum. Siyaset arenası açısından söylemiyorum. Kendisi de çünkü bir bilim adamı.
Yaratıcı drama dersi son 3 yıl içerisinde Ankara, İzmir ve İstanbul'da tercih edilen birinci sıralamada, Türkiye sıralamasında birinci seçimlik ders, Türkiye genelinde de üçüncü seçimlik ders.
Hı hı. Hı hı.
Durup dururken siz bu seçimlik dersi niye kaldırıyorsunuz? Yani neden kaldırdınız? Çünkü oyun etkinliklerinin altına koyuyorsunuz sonra dersi kaldırmadık diyerek. Siz en büyük rakibinizi yok etmiş oluyorsunuz. Oysa seçimlik dersi 20 iken 40 olsun. 40 iken 60 olsun. Kime ne zararı var? Ama yok, siz belli bir alanı kaldırırsanız o zaman Milli Eğitimde maarif modelinde ben estetik eğitimi karşılayacağım dediğinizde çelişkiye düşmüş olursunuz. Bol miktarda sanatın bütün türleri ders olarak yer almalı. Drama hemen her kademede zorunlu olarak yer almalı. Bir çocuk ya bir enstrüman çalmalı, ya resim yapmalı, ya dans etmeli, ya hat yapmalı, ya rock işte gitar çalmalı, saz çalmalı, bağlama, türkü söylemeli, Türk sanat müziği ama bir şekilde sanatın, kültürün içinde olmalı.
Hı hı.
Bunun başka bir yolu yok.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun hocam. Evet, sevgili Halk TV izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğum vardı. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Adıgüzel'le sanat eğitimini, yaratıcı dramayı konuşmaya çalıştık. Ama bence asıl manşet şuydu: İMAMOĞLU protestoları, demokrasi, eğitim ve estetik dersi vermeye devam ediyor dedik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü olunca da Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.